يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ed-dersul aşiru. Bugün nasip olursa kitabımızın 10. dersini işleyeceğiz. Hamid ile Muhammed'in arasında geçen diyaloğu işleyeceğiz inşallah. Hamidun. Men ente? Sen kimsin? Muhammedun. Ana talibun bil camiati. Ben üniversitede talebeyim. Hamidun. E ente talibun cedidun? Sen yeni talebe misin? Muhammedun. Naam, ana talibun cedidun. Evet, ben yeni talebeyim. Hamidun. Min eyne ente? Sen neredensin? Muhammedun. Ana minel hindi. Ben Hindistan'danım. Hamidun. Ma ismuka? İsmin nedir? Muhammedun. İsmi Muhammedun. Benim ismim Muhammed'dir. Hamidun. Ve min hâzel feta ellezî ma'aka? Seninle beraber olan o genç kimdir? Feta genç demektir. Muhammedun huve zemili. O benim arkadaşım. Zemili arkadaşım demektir. Hamidun ahuve eydan minel hindi. O da Hindistan'dan mıdır? Muhammedun la huve minel yabani. Hayır, o Japonya'dandır. Hamidun ma ismuhu? Onun ismi nedir? Muhammedun ismuhu Hamzetu. Onun ismi Hamza'dır. Hamidun ma lugatuka ya Muhammedu? Ey Muhammed, senin dilin nedir? Muhammedun lugati urdiyetu. Benim dilim Ürdücedir. Hamidun ehiye lugatun sehletun? O kolay bir dil midir? Muhammedun naam hiye lugatun sehletun. Evet, o kolay bir dildir. Hamidun ve Hamzetu ma lugatuhu?
Ve Hamza'nın dili nedir? Muhammedun lugatuhu el yabaniyetu. Onun dili Japonyacadır. Ve hiye lugatun sa'betun. Ve o zor bir dildir. Hamidun eyne abuka ya Muhammedu? Baban nerededir? Muhammedun ebi fil Kuveyti. Babam Küveyt'tedir. Huve tabibun şehirun. O meşhur bir doktordur. Hamidun ve eyne ummuka? Ve annen nerededir? Muhammedun hiye eydan fil Kuveyti ma'a ebi. O da aynı şekilde Küveyt'tedir. Babam ile beraber. Ma'a ebi, babam ile beraber. Hiye muderrisetun hunaka. O orada öğretmendir. Hamidun ezehebte ilel Kuveyti ya Muhammedu? Ey Muhammed, Küveyt'e hiç gittin mi? Muhammedun naam zehebtu. Evet, gittim. Hamidun ve zemiluka eyne ebuhu? Ve arkadaşının babası nerededir? Muhammedun ebuhu fil yabani. Onun babası Japonya'dadır. Huve tacirun kebirun. O büyük bir tüccardır. Hamidun eleke ahun ya Muhammedu? Ey Muhammed, senin oğlan kardeşin var mıdır? Muhammedun naam, evet. Li ahun vahidun. Evet, benim bir oğlan kardeşim vardır. İsmuhu Usametu. Onun ismi Üsame'dir. Huve ma'ye huna fil medinetil münevvereti. O Medine-i Münevvere'de benimle beraberdir. Ve li uhtun vahidetun ismuha Zeynebetun. İsmuha Zeynebu. Bir kız kardeşim vardır. Onun ismi de Zeynep'tir. Ve hiye fil Iraki ma'a zavciha. O da Irak'ta eşiyle beraberdir. Zavcuha muhendisun. Onun eşi mühendistir. Hamidun a'indeke seyyaretun ya ahi? Ey kardeşim, senin araban var mıdır? Muhammedun la ma indi seyyaretun. Hayır, benim arabam yoktur.
İndi derracetun. Benim bisikletim vardır. Hamzetu indehu seyyaratun. Hamza'nın arabası vardır. Yani benim bisikletim vardır. Hamza'nın da arabası vardır. Temarin. Araştırmalar. Ecib an es'iletil atiyeti. Gelecek olan soruları cevaplayın. Ma ismuka? Burada ben kendime göre cevaplıyorum. Siz de kendinize göre cevaplayın inşallah. Ma ismuka? İsmi Mahmudun. 2. Min eyne ente? Ana minel Türkiye. Ben Türkiye'denim. Ma lugatuka? Lugati Türkiyetun. Benim dilim Türkçedir. Eyne ebuka? Baban nerededir? Ebi eydan fi Türkiye. Benim babam da Türkiye'dedir. Eyne ummuka? Hiye eydan fi Türkiye. O da Türkiye'dedir. Alaka ahun? Naam li ihveteyni. Evet, benim iki oğlan kardeşim var. Alaka uhtun? Naam eydan li uhteyni. Evet, benim iki tane de kız kardeşim vardır. A'indeke seyyaretun? Senin araban var mıdır? Naam li seyyaretun. Evet, benim arabam vardır. A'indeke derracetun? Senin bisikletin var mıdır? La ma indi derracetun. Benim bisikletim yoktur. A'indeke kalemun? Senin kalemin var mıdır? Naam li kalemun. Evet, benim kalemim vardır. A'indeke defterun? Senin defterin var mıdır? Naam li defterun. Evet, benim defterim vardır. Ya da naam indi defterun. Evet, benim defterim vardır. İkisini de kullanabiliriz. Hem li olarak hem de indi olarak. Ebuke tacirun? Baban tüccar mıdır? La huve mutekâidun. Hayır, o emeklidir. Mutekâid emekli demektir. Min eyne Muhammedun? Muhammed neredendir? Okumuş olduğumuz bölümde Muhammed Hindistanlıydı. Ona göre cevapları vereceğiz inşallah bundan sonra.
Huve minel Hindi. Ma lugatuhu? Onun dili nedir? Lugatuhu el urduniyetu. Onun dili Ürdücedir. Eyne ebuhu? Onun babası nerededir? Ebuhu, onun babası fil Kuveyti, Küveyt'tedir. Eyne ummuhu? Annesi nerededir? Hiye eydan fil Kuveyti. O da Küveyt'tedir. Min eyne Hamzetu? Huve minel Yabani. O Japonya'dandır. Ma lugatuhu? Onun dili nedir? Lugatuhu el yabaniyetu. Onun dili Japoncadır. Eyne ebuhu? Onun babası nerededir? Abuhu fil yabani. Onun babası Japonya'dadır. Eyne Zeynebu? Zeynep nerededir? Hiye fil Iraki. O Irak'tadır. Eyne zevcuha? Onun eşi nerededir? Huve fil Iraki. O Irak'tadır. Ezevcuha muderrisun. Onun eşi öğretmen midir? La. Hayır. Huve mühendisun. O mühendistir. Bu dersimizde dikkat ederseniz çok zamirler geçti. Bu dersimizde bize zamirlerin kullanışını daha çok ağırlık vererek bunları öğrenmemize yardımcı oldu. Mesela abuhu, ondan sonra ummuhu, annesi mesela, lugatuhu, onun dili. Bir de maf'ulu ma'ah dediğimiz, yani birliktelik ifade eden, mesela ma'a, arada biliyorsunuz cümleler arasında ma'a geçmişti. Mesela annem Küvet'tedir. Ma'a ebi, babamla beraber. Yani buradaki ma'a kelimesi beraberlik ifade ediyor. Bu iki ayrıntıya değindi. Bu dersimizde buraya kadar olsun inşallah. Bir dahaki dersimizde alıştırmaların devamından devam edelim inşallah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني.